Şu anda dünyanın dört bucağından binlerce önemli kişi benimle görüşebilmek için sırada bekliyorlardır.
Kim bilir ne büyük adamlardır.
Hem de nasıl! Baba var, Veli Bey var, en çok onlar bekliyorlardır.
Gidecek misin?
Nereye gidebilirim? Kalbim burada senin yanında, yalnız senin için çarpıyor.
Prensim, Ali'm, biricik aşkım benim. Öylesine mutluyum ki, bütün bunların bir rüya, bir hayal olmasından korkuyorum. Söyle prensim, söyle Ali'm, gerçek mi beni sevdiğin?
Her şey yalan, her şey sahte olabilir. Servetim, asaletim, hatta adım bile. Ama aşkım asla. Anlıyor musun, asla.
Nuriye hanımefendi!
Buyurun beyefendi.
Zat-ı seniyenize karşı kalbi derunumda beslediğim hissiyat-ı ulviyemi acep nasıl ifade etsem?
<laughs> İlahi Nurullah Bey, nasıl kolayınıza gelirse öyle edin canım.
Nuriye hanımcığım!
Ah Nurullah Beyciğim!
Nuriye!
Ah Nurullah!
Nuriyeciğim! Nuriyeciğim!
Nurullah'ım!